Arkadaşlar birlikte Angry Neighbor oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. En son şurada kalmıştık. Orayı ben nedense bulamadım. Gizli bir yer mi var diyorum. O da yok.
Standing on top of the car, and
Bakın. Çıkılmıyor.
they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Bakın bu kadar çıkılıyor. Merdiven dışında. Mesela şu kutuyu alıyorum. O yere düşüyor. Olmuyor yani arkadaşlar.
Into twelve feet of water to buoy up a victim. Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy with a genuine tropical downpour.
Bu kadar çıkılıyor.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours.
Arkadaşlar istediğim olsa aslında olacak ama olmuyor işte istediğim. Ben bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar direkt şöyle yapabilirmişiz. Ben zaten onda bir şey denemiştim.
We were standing on top of the car, and there was
Yani öyle gibi bir şey olacak. Bakın şurayı açıyoruz. Bu levyemizi alıyoruz. Crowbar mıydı? Levye miydi? Neyse işte.
He survived to be rescued
Herhangi bir şey alıyoruz. Ama yani onu alıyoruz. Crowbar. İsmini unuttuğum için ben işte herhangi bir şey dedim. Arkadaşlar sonra şuraya atıyoruz. Sonra buradan şöyle böyle yürüyeceğiz. Yani arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız burada. Şuraya arkadaşlar tamam. Şimdi şu şu ve şuradan çatı. Hadi arkadaşlar. Orayı direkt ben sandalyeyle de yapayım. Biraz zora mı gel zoruma geldi o. Bayağı bir kutumuz da varmış zaten. Yani sorun yok bence. Hadi. Ya. Ha tamam. Hı. Sen ama ters gelmen lazımdı. Hadi evet. Şöyle. Hı. Tam böyle de olmalıyız. Hadi ya evet. Ha sonunda. Hadi. Hadi ya. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Bir kutu şuraya. Bir kutu da onun üstüne. Hı.
Bir kutu daha üstüne gelsin. Hayır. Bir kutudan eksildik. Hmm. Aha, yaptık mı? Hadi, evet. Hadi. Yes. Yes. Yeah. Arkadaşlar yaptık. Hop. Şimdi iyi ki şu şeyimiz var. Crowbar mıdır nedir? Aa, o kırılmadı. O zaman orada bir tane yer var. E, dümdüz gidelim. Aha. Burası nereymiş? Tamam. Buradan gidiyoruz. Kapı. Evet. Bu ne? R G B üç yüz. Ay, tamam işte. Bu neymiş? Bakalım. Anam. Anam. Nasıl ya? Bir dakika. E, bu galiba çok kötü bir şey. Ya şaka, bu ne arkadaşlar? Arkadaşların da arkadaşları, bu ne? İstediğim kadar atabilirim. <gasps> Abi bu ne? Cam kırmıyor ama. Bununla neler neler yapılır. Gökten bunlar yağıyor. Bakın bakın. Uy. İnşallah ölmem. Uy. Sen bittin. Hangi midir ismin, nedir ismin? Ha ha ha.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
Evini dolduruyorum. Angel mingir şey.
And here, a news cameraman jumped from his helicopter.
Nasıl gideceğim?
Remarkably, all were saved, though injured in one way or another.
Yol yok.
Los Angeles, where any rain is
Her şeye vuracağım. Ha ha ha. Arkadaşlar yaptık galiba ama oyun bitmedi tabii ki. Bu kadar kolay olur mu hiç? Anger minger şeyi acaba nasıl çıkacak?
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing.
<laughs> Uy. Anger minger şey. Beni duyabiliyor musun? Arkadaşlar iyice şey yapalım. Hiç gelemesin. Şöyle iyice de yolu kapatalım. Şimdi ne olacak? Bir ona bakalım. Bakıp hemen geliyorum. Anger minger şeyden uzaklaşayım da. Bu arada ismi Anger Minger falan. Öyle bir şey değil. Ben onun ismini karıştırdığım için böyle söylüyorum. Bu arada kutular da çok iyi yani. Şöyle tepede bekleyeyim. Bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi yeni bir şey daha buldum. Şuradan bir gidelim. Şu levye ile bir çekil. Abi, abi içinde kaldım ya. Heh. Tamam. Kır. Arkadaşlar bir de bakın şurada varmış. Hemen abi git hız, git hızlı. Arkadaşlar şurada bir şey yok. Ama bakın. Şurada bir kırmızı var. Gördünüz mü? Bakın o kırmızıyı da bakın gördünüz mü? Şurada kırmızı var bakın. Onu da herhalde şöyle alacağız. Bir dakika. Hop. Hı hı. Tamamdır. Yok olmuyor arkadaşlar. Bunu ben demin nasıl koydum? Hı. Ya nasıl alabilirim? Arkadaşlar bir kez daha deneyeceğim. Şöyle şunu alıyoruz ve at. Bombalama at. Herhalde artık oldu. Evet.
Şuradan şuraya. Hadi ya, hadi. Arkadaşlar gıcık mı oldu bu sandalye bana? Evet. Ar- arkadaşlar bu kırmızı kutuyu da aldık. Bu da arkadaşlar herhalde kırmızı. Yani bomboş bir kırmızı herhalde. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar burada bir kırmızıymış. Yani bir şey oluyor mu olmuyor. Ha, bir dakika. Bir şey bir deneyeceğim. Arkadaşlar bakın bu çok esnek. Bakın ta nereye gidiyor. Bir de buna bakın. Bakın. Yani arkadaşlar o uzağa gidiyor. Bu da yakına böyle dibine dibine. Arkadaşlar bizim angerimiz çıkmış mı angerimiz? <laughs> Arkadaşlar angeri en son şuraya kapatmıştım. Kendi odasına. Pıtık pıtık pıtık. Arkadaşlar ben bir de bir şey deneyeceğim mesela. Durun. Durun bunu kırmızıyla deneyeyim. Yok olmuyormuş. Bakalım angerimiz ne yapıyor? Anger. Hızlı bir gitsem. Hı, geldim. Anger ne yapıyorsun Anger? Anam Anger nasıl kalkmış? Anger. Anger ne yapıyorsun ya? Uy, kutuyu ittirdim. Anger. Anger. Anam Anger. Anger nereye gittin? Anger de Anger. Bizim Anger. Kaçıncı Anger? Değiş mi acaba bu? Ben şuraya nasıl çıkacağım ya? Angerimiz nerede bizim Anger? Anger, Anger ilk kanatlı. Arkadaşlar bu arada Anger'e bir kez daha yakalanırsak başımız be, be, bayağı bir kötü olur. Çünkü şunları hep kaybederiz. Anger nerede bu arada ya? Anger, Anger.
In a
Anger üstte mi acaba?
cars were soon trapped, stranded on the roof of a nearby tree.
Bence üstte. Anger, Anger.
Rising up, we had no other choice but get out of the car and Hang on to the tree, holding on to branches.
Anger nereye gitti?
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us.
Annem sen şuraya mı geldin?
And they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Ya sen çekil, çekil, çekil.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
Anam. Ana. Ne yaptım ben demin?
One plunged right back in.
Kutu yok.
He survived to be rescued a second time.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Aha. Nasıl oluyor bu ya?
And here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Arkadaşlar üstteki tuşa basarak yaptık, yaptıklarınızı geri silebiliyorsunuz.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another.
Acayip bir şey.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted downpour.
Ben bir şey diyeceğim de olmuyor arkadaşlar. Şu üstte nasıl çıkacağız ya?
In some parts of the just six inches of rain in twenty-two hours.
Bilenler bence bir bana söylesin.
And it accumulated in
Anger, Anger. Anger uyumuyordu. Bu Anger nerede arkadaşlar? Vallahi yakalanırsam videoyu kapatırım. Çünkü yani aha. Anger orada, Anger. Aa, Anger, Anger. Anger seni çok özledim ya. Anger ne yapıyorsun? Yürümeye mi çalışıyorsun? Al sana daha fazla blok o zaman. Yürü yürü. Yürürsün değil mi? Ay canım Anger'im. Anam Anger ne, ne yaptı? Anger, Anger. Anger. Ben ne demiştim demin? Arkadaşlar sessiz durmayın. Vallahi ben bir şey yapmadım demeyin. Evet bir şey yapmadınız ama ben demin ne demiştim? Yakalanırsam. Aa, bunlar nerede? Bismillah. Aa bir dakika. Buradaymış da. E, o kırmızı nerede? Yok kırmızı yok. Kırmızı nerede? Tamam arkadaşlar bakın. Size bir şans verdim şu anda. Şunu buldum bakın. Ama o nerede? Kırmızımız nerede bizim? Anger sen soruyorum. Nerede benim kırmızım? Bak orada yok ya. Anger Anger Anger. Tam güneşe nişan aldım orada. Nişan aldım ve aa, vallahi geldi. Anger sen demin ne yaptın? Evi yıktın.
We had no other choice but get out of the car and
Anger. Anger, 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 Anger. Anger evini yakacağım Anger. Anger evim bitiyor.
Anger evini böyle yakacağım. Gerçekte yakmayacağım.
Right back in.
Bloklarla evini öyle bir yapacağım ki.
Jumped from his helicopter.
Anger anger anger. Çıkabiliyor mu Anger? Anam. Arkamda mıydın Anger ya? O da yok. Ha? Arkadaşlar artık olmadı. Şansımızı denedik. Bakın burada artık mavi yok. Anger almış. Videoyu... Anam Anger burada mıydın sen ya? Anger ben seni görmemiştim. Evini yıkıyordum. Görseydim seni. Buraya gelirdim, burayı yıkardım. Bana söylemedin hiç. Ben buradayım kardeşim, gel evimi yık diye. Söyleseydim ben de gelirdim Anger ya. Niye söylemedin? Arkadaşlar bu arada Tulpar kanalına, kanalına da abone olmayı unutmayın. Yani Tulpar diye yazınca zaten çıkar. Cemre Yılmaz'da da abone olmayın. A- abone olmayın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve Ekrem Yılmaz Kalafatoğlu kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onlara da bildireyim şöyle. Kısaca bir. Şuradan çıkalım. Ya yok buradan değil, şuradan. Anger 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 anger. Bizim Anger. Aa bir dakika. Burada exit yazmıyor muydu ya? Arkadaşlar demin e- ben hiç fark etmedim arkadaşlar. Demin exit'e mi girmişiz? Anger, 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 anger. Anger, anger. Anger, anger. Ben evini yıkayayım mı? Anger, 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 anger. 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 Anger, anger. Anger. Anger, anger. Tamam bugün bu kadardı. Yan yana sizlerleyiz ve bay bay arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi eşyalarımızı kaybettik. Ama size de gösterdim kısaca yollarını. Bugün bu kadar da yan yana sizlerleyiz ve bay bay.